Merhabalar değerli Gülen Yüz velileri ve sevgili çocuklarım. Öncelikle hepinizi çok özlediğimi belirtmek istiyorum. Tek dileğim bir an önce bu zorlu durumu atlatıp sizlere kavuşmak. Biliyorum ki sizler de okulunuzu ve arkadaşlarınızı çok özlediniz. İnşallah tekrar hep bir arada olacağız. Sevgili çocuklar, bugünden itibaren biz de evlerimizde etkinlikler yapıp sizlere yollayacağız. Bu etkinlikleri sizin de yapmanızı istiyorum. Anne babalarınızdan da ricam bu etkinlikleri yaparken sizleri resim veya videoya çekip okulumuzun Instagram ya da Facebook sayfasından paylaşması. Etkinliklerinizi heyecanla bekliyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Merhabalar sevgili çocuklar. Bugün günlerden salı, haftanın ikinci günü. Bugün sizlerle görsel algılarınızı güçlendirici bir etkinlik yapmak istiyorum. Bu etkinliğimizi yaparken e, anne babalarınızdan yardım alabilirsiniz. Öncelikle böyle e, dikdörtgen bir kağıt hazırladım ben size daha önceden. Kartondan yapılmış. Bu kartonun dörtte biri olabilir. Önce bunu hazırladık. Daha sonra e, böyle kola kapağı ya da bant olabilir. Bunlarla daireler çizmenizi istiyorum. Bunu ailelerinizden isteyebilirsiniz. Bu daireleri çizdikten sonra bu şekilde birer tane göstereyim. Bu daireleri bu şekilde küçük küçük kesiyoruz. Bu şekilde, evet, bu şekilde küçük küçük kesiyoruz. Ben bunları zaman kaybı olmasın diye videodan önce hazırladım. Dört tane renk yapıyoruz. Ben sarı kullandım, elimde olan malzemelerim. Turuncu kullandım. Pembe kullandım. Ve yeşil kullandım. Bunları buraya yanımıza koyuyoruz. Daha sonra başka bir küçük karton alıyoruz. Onu biraz daha küçültmek istiyorum ben. Bu şekilde. Onu küçülttükten sonra şöyle kesiyorum. Kestim. Gördüğünüz gibi. Buraya ben yine cetvelimin yardımıyla ya da normal elle de olabilir aslında. Ee, önce yukarı doğru düz bir çizgi, ok çiziyorum. Daha sonra tam tersine aşağı doğru bir ok çiziyorum. Daha sonra benim sağ tarafıma doğru bir ok çiziyorum.
Ve daha sonra benim sol tarafıma doğru bir ok çiziyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde oklar çizdim. Aşağı, yukarı ve sağ ve sola şeklinde. Ee, daha sonra turuncu dairelerimden alıp yukarı doğru olan okumun üzerine koyuyorum. Yeşil yapıştırsak da olur aslında çocuklar, size göstermek için yapıştırmadan da olabilir. Sarı dairemi alıyorum. Aşağıya doğru olan oka koyuyorum. Ee, pembe dairemi alıyorum. Benim sağıma doğru olan oka koyuyorum. Ve hangi rengimiz kalmış çocuklar? Sarı dairemiz kalmış. Sarı dairemizi de diğer tarafa, yani benim soluma doğru olan okun üzerine koyuyorum. Daha sonraki işlemlerimizde az evvelki büyük kartonuma aynen bu şekilde çizdiğim gibi e, aşağı yukarı sağa sola rastgele onları çiziyorum. Yani ben santimle çiziyorum şu an. Beşer santim şeklinde çiziyorum. Bunları yaparken bunları aileleriniz yapabilir. Sizlere oyun konsolu gibi bir şey hazırlıyorum şu an ben. Evet. Beşer tane sayılar fazlalaştırılabilir. Hemen oklarını yapalım. Evet. Daha sonra aşağı doğru oklar çiziyorum. Farklı yerlere. Yine ben aynı aralıklarda olmasını istiyorum. Ama o kadar da önemli değil aslında. Evet. Aşağı oklarımızı çizdik. Benim sağıma doğru okları çizdik. Şimdi tekrar düz oklar çizmek istiyorum. Bunları da Aşağı tarafa yapacağız. Aşağıya yaptık, yukarı tarafa yapıyoruz bunları. Oklarımızı. Ne kaldı? Sol tarafa olan oklarımız kaldı. Bunları da yine yapıyorum. Sol tarafa olan oklarımızı çiziyorum. Bunların da oklarını hemen yapıyorum. Evet, bu şekilde bir tablo hazırlamış oldum. Bu tabloyu aileleriniz sizlere yapabilir. Daha sonra bu altta koyduğum okların üzerinde renkler vardı. O renklerin mesela benim soluma doğru giden ok da sarı koymuştuk. Ve ben sola doğru olan okların üzerine sarı koymam gerekiyor. Bunları siz de bu şekilde aşağıdan ailenizden yardım almadan hangi tarafa koyacağınızı bilmeniz gerekiyor. Bu yeşil. Bu yeşil olan neymiş? Yukarıdan aşağı doğru olan oktaymış. Benim ne yapmam gerekiyor? Yukarıdan aşağıya doğru olan okları bulmam gerekiyor. Bakın yeşiller burada. Evet. Başka var mı bakıyorum. Evet. Pembeler ne tarafa doğruymuş? Pembeler de benim sağıma doğru. Bu şekilde çocuklar hem sağımızı solumuzu daha iyi öğreniyoruz. Zaten aşağı yukarıyı biliyorsunuz, sağı solda öğrendik. Ee, öğrenmiş oluyorsunuz, gözden geçirmiş oluyorsunuz bilgilerinizi. Bunları da benim sağıma doğru olan oklara koyuyorum pembeleri. Buradakini takip ediyorum. Sizin de bu şekilde yapmanız gerekiyor. Hem dikkatiniz bu şekilde gelişiyor, hem sağımızı solumuzu öğreniyoruz. Ne kaldı elimizde? Turuncu rengimiz kaldı. Bu turuncu rengimizi de e, nereye doğruymuş ok? Yukarı doğruymuş. Yukarı doğru olan oklara koyuyorum. Bu şekilde hem severek hem eğlenerek yapacağınız bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Sizlerin de yapacağına inanıyorum ve heyecanla bekliyorum. Hepinizi öpüyorum.